Hayatın içinden devam ediyor.
Sevgili dinleyenler, saatlerimiz 11.45'i gösteriyor. Programımızın bu bölümünde konuklarımız var. Mersin Üniversitesi İletişim Fakültesinden Doçent Doktor Sayın Recep Ünal telefon attığımızda. Sayın Ünal merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Muhammed Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Diğer konuğumuz da TRT Çukurova Radyosu yapımcımız Sayın Mert Şahin de stüdyomuzda. Sayın Şahin, siz de tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hocama da merhabalar diyorum.
Teşekkür ederim.
Merhabalar Mert, çok teşekkür ederim.
Sevgili dinleyenler, bugün tabii TRT Çukurova Radyosu'nun 56. yıl dönümü. Sayın Recep Ünal ve Sayın Mert Şahin de birlikte bir çalışmaya imza atmıştınız. Sayın Şahin'in tezi TRT Çukurova Radyosu'ydu. Sayın Ünal da size danışmanlık yaptı. Önemli bir çalışmaya imza atıldı. Daha sonra da bu kitaplaştırıldı da. Tabii Sayın Ünal, baktığımızda radyo hayatımızda 1927 yılında hayatımıza giriyor. O günden bugüne kadar da önemli yer tuttu. Evet, bugün kitle iletişim araçları belki çeşitlendi ama hala o önemini de bence koruyor. Sizin duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Hem de böyle bir çalışmada da danışmanlık yaptınız.
Evet, ben öncelikle TRT Çukurova Radyosu'nun 56. yaşını kutluyorum. Hem sizlere, emek verenlere, TRT Çukurova ailesine hem de değerli TRT Çukurova Radyosu dinleyenlerine selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Çünkü dile kolay, 2 Mart 1968'den bu yana bölgenin sesi olmak, bölgenin ihtiyaçlarına yönelik yayın yapmak gerçekten meşakkatli bir iş ama bir yandan da çok değerli.
Teşekkür ederiz.
O değeri nereden görüyoruz? Size olan dinleyicilerden, geri dönütlerden, TRT Çukurova Radyosu'nu koydukları konumdan. Çünkü gerçekten sizin de belirttiğiniz gibi iletişim araçlarının teknolojiyle beraber değişim ve dönüşüm gösterdiği bir gerçek. Ama bir yandan da radyonun bunlar içerisindeki yeri apayrı. Özellikle TRT Çukurova Radyosu'nun bölge için yeri çok farklı. Ben de çocukluğumdan itibaren TRT Çukurova Radyosu yayınlarıyla büyüdüm desem doğrudur.
Evet.
Çünkü babam çok bir radyo sever, radyo tutkunuydu. Sürekli radyo açıktı. TRT FM'in bir sloganı vardı, uzakları yakın eden radyo diye.
Evet.
Bence TRT Çukurova Radyosu da yakınları daha da yakın eden radyo diyebiliriz. Çünkü bölge radyosu olması hasebiyle Erdemli'yi Ceyhan'a, Silifke'yi Yumurtalık'a bağlayan adeta bir kültür elçisi, kültür köprüsü oldu. Yakınları daha da yakın eden radyoyu bu yüzden kullanıyorum. Çünkü bölgemiz çok farklı çeşitliliklere sahip, çok geniş bir halk kültürüne sahip.
Evet.
1968'den bu yana yapılan yayınlara da baktığımızda hem bölgenin ihtiyaçlarını, hem bölge insanının değerlerini, hem de halk kültürünün en güzide örneklerini TRT Çukurova Radyosu programları bize ulaştırdı. Bu anlamda Mert Şahin'in imza attığı çalışma çok büyük bir bence kültürel miras, sözlü tarih çalışması özelliğini de koruyor.
Evet.
Çünkü oradaki örnek programlar aslında TRT Çukurova Radyosu'nun bölgeye nasıl bir kültürel değer kattığını ve bu kültürel mirası yarınlara nasıl aktarmak için çaba harcadığını da gösteriyor. Eski günler, eski düğünler, işte kalktı göçeyle de Avşar elleri gibi ben notlar aldım böyle hani örnek programlardan geçmişten bugüne. Halk müziğine yönelik programlar, aşıklık geleneğini sürdüren programlar, bayramlar, dini milli günler, kurtuluş günleri, özel yayınlar, tüm bunları derlediğimizde TRT Çukurova Radyosu bölgemiz için sadece bir kitle iletişim aracı değil, aynı zamanda bu toprağın, bu insanların kültürünü aktaran, daha da geliştiren, bugün bir yörük çadırında da, bir apartman dairesinde de hala dinlenmeye devam eden çok güzide bir kaynak. O yüzden 56. yılınız bir kez daha kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Ünal. Sayın Şahin, tabii önemli bir tez çalışması bu. TRT Çukurova Radyosu, Bölge Radyosu'nun yapısı ve işlevleri TRT Çukurova Radyosu örneği başlıklı bir tez çalışması.
Evet.
Sonrasında da bu kitaplaştı. Derin bir araştırma baktığımızda bu 56 yıllık sürecin önemli bir kısmını da kapsıyor. Röportajlar da yaptınız. Geçmişte emekli olmuş, hatta hayatını şu anda kaybetmiş insanlar da var bu röportajlar arasında.
Tabii.
Baktığımızda TRT Çukurova Radyosu'nun bölge radyosu olarak işlevi ne olarak karşımıza çıkıyor? Neler yapmış TRT Çukurova Radyosu?
Biz Mersin Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü bünyesinde Radyo Sinema TV Anabilim dalında yüksek lisans yapıyordum.
Evet.
Evet. O süreç sonunda yani tez aşamasına karar vereceğimiz noktada tabii araştırma yapmıştım. Bölge radyoları Türkiye radyo tarihinde çok önemli yere sahip. Bununla ilgili akademik bir çalışmaya rastlamadım. Ben de hem Çukurova Radyosu'nda çalıştığım için daha çok veriye ulaşabileceğimi düşünerek TRT Çukurova Radyosu'nun
Evet.
Tarihsel gelişimini ele alan bir tez hazırlamaya karar verdim. Hocalarımın da yönlendirmesiyle. <clears throat> Tabii bu süreç il radyolarıyla başlıyor.
Evet.
1962 yılında Adana İl Radyosu kuruluyor. Daha sonra daha geniş kitlelere yayın yapabilen bir kapasiteye sahip TRT Çukurova Radyosu, bölge radyosu olarak kuruluyor. Türkiye'nin çeşitli bölgelerindeki diğer radyolar gibi. Daha sonra günümüze kadar geliyor. Radyonun teknolojik gelişimi dahilinde. Bu süreci 1962 yılında Adana İl Radyosu'ndan itibaren kuruma katkıda bulunmuş spiker, prodüktör, teknik eleman, yönetici gibi kadrolarda çalışmış büyüklerimizle bir araya geldik. Kendileriyle söyleşiler yaptık. O günlere ışık tutmak adına.
Evet.
Çok değerli tecrübeler edindim bu sayede. Şu anda aramızda olmayan ilk radyo müdürümüz Ergun Evren, daha sonraki bölge müdürümüz Ali Rıza Erdoğan, yakın zamanda kaybettiğimiz ilk spikerlerimizden Yıldırım Başkırt, ondan sonra Tuncay Özkor, hepsini rahmetle anıyorum.
Evet.
Çok değerli bilgiler verdi bana. Onlarla bazen 2 günü, 3 günü aşan bir araya gelip çalışmalarımız oldu. Ve sonuçta Recep Hocam'ın da biz bu teze doçent doktor Hakan Erkılıç Hocam'la başladık. Sonra Recep Hocam'la devam ettik. Değerli katkılarıyla bunu 2017 yılının Aralık ayında sonuçlandırdık.
Evet. Tabii bu çalışmaya baktığımızda peki bölge radyoları nasıl bir görev üstlenmiş?
Bölge radyoları 1960'lı yılların sonlarına doğru yani Türkiye'de etkin hale geliyor. Bugün de hala devam eden Diyarbakır, Çukurova, Erzurum, Trabzon, İzmir, İstanbul, Ankara, Antalya ve bölge radyoları hala fiilen devam ediyor.
Evet.
Tabii İstanbul, Ankara, İzmir merkez olarak da nitelendiriliyor. Bulundukları bölgenin kültürel, ekonomik, sosyal olaylarını
Evet.
halkın sesi olmak göreviyle temsil etme işlevi görüyor. Çukurova Radyosu da Adana İl Radyosu ile başlayan süreçte Mersin, Adana ve çevresindeki illerde olan her şeyi dinleyici kitleye taşımayı görev edinmiş kurum.
Evet, hala da bu görevi sürdürüyor. Sizin de çok güzel bir programınız var TRT Türkü'de. Bölgedeki aşıkları, ozanları bularak onlarla röportajlar yapıyorsunuz. Onların müziğini de geniş kitlelere duyurma fırsatı da sunuyorsunuz. Hem de bir de arşiv niteliği de taşıyor aslında. Bölge müziğine de katkı sunuluyor. Nice böyle programlar da var. Peki TRT Çukurova Radyosu bu misyonuyla birlikte uzun yıllarda var olacak gibi. Toplumla ilişkisi de önemli bir düzeyde radyonun.
Evet.
Bu bağlamda baktığımızda peki radyo hep işte bitti, öldü deniyor. Bunca çalışmaya rağmen de hakikaten öyle mi? Yoksa var olmaya devam edecek mi? Sizin düşünceniz ne bu?
Tabii günümüz medya ortamında teknolojinin gelişmesiyle radyo da çeşitli formlarda hayatını sürdürüyor ve uyum sağladığı sürece devam edecek buna. Radyo her zaman insan dinleyici kitlesiyle var olacaktır.
Evet.
Tabii çeşitli yeniliklerle, modernizasyonlarla zaten hayatımızda yer almaya devam ediyor, edecek de.
Evet. Çok teşekkür ederiz katkınız için Sayın Şahin ve Sayın Ünal. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde Mersin Üniversitesi İletişim Fakültesinden Doçent Doktor Sayın Recep Ünal ve TRT Çukurova Radyosu yapımcılarımızdan Sayın Mert Şahin konuğumuzdu.
Çok sağ olun.
Onlarca da telefon alıyoruz dinleyicilerimizden. Radyonun 56. kuruluş yıl dönümünü tüm dinleyicilerimiz kutluyorlar hakikaten. Tüm arayan dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz bir kez daha. Sıradaki eseri de onlara armağan etmiş olalım. Zeki Müren'in arşivimizdeki sesini dinliyoruz. Sensiz saadet neymiş tatmadım.